Merhabalar. Ve böyle bir soru soralım tarot kartlarımızda. Sevdiğim kişi benden ne gizliyor? İnanın ki çok sık sorulan soru. Çok sık benim müşterilerim bana bunu sorar. Benim sevdiğim kişi benden ne gizliyor? Öğrenmek istiyorlar, bilmek istiyorlar. 1, 2, 3, 4. Her zamanki gibi seçme haklarınız mevcut. Seçin size hangisi daha yakın, hangisi yüreğinizde geçiyorsa sevdiğiniz kişiyi de düşünün. Ben kart çıkartırırken onu aklınızda geçirin. Bakalım bize tarot ne cevap verecek? Sevdiğiniz kişi sizden ne gizliyor? Sırları ne? Birinci cevap. Şöyle söyleyeyim, eski ilişkiler gizliyor. Bak eskinden ne yaşadıklarını gizliyor. Ve aslında açıklayacak da zaman bekliyor sanki. Bakın zaman gelince eski duyguları, eski aşkları, eski yaşadıklarını zaman geçince açıklayacak. Daha zamanı gelmedi. Aynı zamanda geliri gideri de gizleyebilir. Bakın burada ne kadar geliri varsa, ne kadar gideri varsa onu da gizleyebilir. Ama bakın bunlar hiçbiri kötü değil. Kötü art niyetli biri değil. Sevdiğiniz kişi o sırları da öyle bir şey sırları lafa değmez bile ve art niyetli bir kişi değil. Gerçekten sevgi var mı? Var. Size karşı sonsuza dek bir kadersel bir duygu var mı? Var. Onun için burada lafa bile değmez yani derim. İkinci sırları ne? Sevdiğiniz kişinin size karşı diyelim. Bakın burada şöyle söyleyeyim. Biri vardı onun hayatında yakın geçmişte. Yakın geçmişte biri vardı. Bir kişi vardı. Bakın kadın mı erkek mi önemli değil. Ben cinsiyete bakmıyorum. O kişinin ilgili bir şey gizliyor. Bir şey gizliyor. Bir kişinin ilgili bir sırrı var. Bakın burada biraz art niyetli. Bakın çok kötü bir insan değil. Tövbe haşa, ama bir küçük bir art niyeti söz konusu olabilir. Yani tam her şey söylemiyor. O kişiyi siz tanıyor musunuz? Bir yerde görmüş olabilirsiniz. Ama böyle çok yakın temas var mı? Yok. Onu söyleyeyim. Ama bir yerde görmüş olabilirsiniz. Belki de bir şey duydunuz o kişinin ilgili ama bakın orada bir şeyler vardı. Vardı bir şeyler ve sizden gizleme gerek duyduğunu düşünüyorum. Gizliyor. Sizin şeyini kapatıyor yani bilgi alanını. Hani gerek yok bilmeye diye. Yani biraz bir şey gizliyor. Evet, ikinci cevap. Üçüncü cevaba bakalım.
Sizde sırlar ne? Bakın burada da çocukluk ilgili sırlar mevcut. Çocukluktan bir şey yaşadı. Önemli bir olay. Öyle söyleyeyim. Önemli bir olay. Çok iyi bir şey değildi o. Sıkıntılı, stresli. Yani ona bir iz bırakmış. Ruhuna iz bırakmış. Gerçekten ruhuna bir iz bırakmış bir olay yaşadı. O olay sizinle paylaşmıyor. Hiç kimseyle paylaşacak bir şey değil. Siz de fazla üzerinize gitmeyin. O içinde yaşasın. Tekrar o depresif hallere ortaya çıkmazsın. Yaşamış, bitmiş, kapanmış. Ben her zaman derim defter kapatın, kitap kapatın, gömün. En güzeli o. Tekrar didiklemeye hiç gerek yok. Didikleyince bir şey çıkar yani. İlla bir hastalık çıkar, bir şey çıkar. Gerek yok. Kapatın, atın, gömün, suya atın. Kapandı, bitti. Gizlediğinde ne var? Bir arada stresli bir kişi, öyle söyleyeyim. Arada bir stresleniyor. Arada alevleniyor. Yani aslında bastırmaya çalışıyor. Bak ben bu sır olarak demeyeceğim. Bastırmaya çalışıyor. Çok da belli etmemeye çalışıyor böyle bir andan alevlendiğini bakın size karşı. Ama belli edecek, edecek ve bu huy çocukluktan gelen bir travmanın sebebiyle. Aslında var psikologa, bir doktora gitmesi lazım. Gerçekten bakın kötü anlamda değil bu. Psikoloji bir şey yaşanmış çocuklukken ve bu sorun yaratmış. Yani burada yazık yani bir şeyler vardı ve psikologa gitse iyi olurdu aslında. Dördüncü sırları ne? Para ilgili sırları bir. Aşk ilgili sırları iki. Burada da sır dolu biri. Tam bir sır yumağı diyelim. Sır yumağı. Burada bakın dördüncü cevap sizin gözlerini kapatmaya çalışan biri var. Sizin kulaklarını kapatmaya, sizi işitmeyin, görmeyin. Bayağı sırları var. Bakın bayağı sırları var. Sırların dünyası adeta. Yani kapalı kutu bir kişiyle berabersiniz. Resmen kapalı bir kutu. Böyle kapalı kutu ve siz kutu bu kadar araladınız. Bu kadar bakın. Sır dolu bir insan. Allah kolaylık versin diyelim. Zor, zor olacak. Kolay gelsin, iyi günler.